Melissa ve Akif. Akif diyor ki hayranım çok, ne yapayım? Hayranları devam ediyor galiba. Ha?
Dün o yüzden bayağı büyük bir patlama yaşadık. Artık bu kadar üstüme gelmesini çıkardım en sonunda.
Peki ne? Ona mı patladın yine?
Evet, kavga ettik gece.
Akif'e patladın. Hayır, hani yeni barıştınız yine kavga?
Yine biri yazmış bu sefer, numarasını bulmuşlar.
Ha, numarasından
WhatsApp'tan
Evet.
yazmış.
abla
Getirmiş bir de bana onu gösteriyor. Sanki çok güzel bir şeymiş gibi. Bak diyor bana diyor kızlar yazıyor diyor. Ben de aldım telefonunu elinden. Kız yazmış ki o Selvi boylu Melisa'da ne buluyorsun? Ben seni seviyorum, seni alacağım, edeceğim. Ben de kıza yazdım ki sen dedim o zaman madem Akif'i seviyorsun, madem almak istiyorsun, yarın dedim yayına bağlan.
Hı hı.
Bu dedim mesajlarını da atıyorum ben şimdi yayına dedim.
Hı hı.
Kız beni engelledi. Ondan sonra top Akif Bey'de patladı. Sorun ne yapmışım?
Ne yaptın Akif?
Dün bir tane bayan WhatsApp'tan numaramı şeyden bul.
Nasıldı? Fotoğrafı falan gözüküyor muydu WhatsApp'ta?
Yok, fotoğraf yok. Ondan sonra ben şu kişiyim dedi. Seninle tanışmak istiyorum dedi. Ben dedim yok dedim. Hayırdır dedim yani dedim. Ne oluyor dedim. Ben Bursa'dan aldım, ille de tanışalım. Sana hayranım. Bu şekilde konuştu.
Sana hayran. Telefonu nasıl bulmuş acaba?
Bilmiyorum. Bursa'dan aldım diyor. Bursa'dan nereden aldıysa bilmiyorum.
Hı hı.
Melisa'ya gittim, dedim ki Melissa böyle böyle dedim. Yazmış dedim. İstersen hepsini oku dedim. Bu da sonradan yazdı. Düzgün konuşacağım. Küfür etmeden konuşacağım. Bir açar mısın diye. Melisa'yı reddetti. Telefonlarını açmadı. Kız da dedi ki ben seninle konuşmak istemiyorum. Akif'le konuşmak istiyorum yazmış.
Vay be ne Akif'miş ya.
Akif'i bu arada sen buna sinirlenmişsin. Bir tane video koymuşsun TikTok'a. Bir o videoyu görelim mi?
Abicim benim nişanlıma yazmayın ya. Gerçekten bak o kadar canımı sıkıyorsunuz ki. Tamam, istediğiniz kişiye yazabilirsiniz. Bunda bir şeyim yok, bir lafım yok size. Ama neden yani Akif? Neden benim nişanlım? Yazacaksanız gidin Ahmet'e yazın, Mehmet'e yazın, Hasan'a, Hüseyin'e yazın. Ama neden Akif? Neden Akif'e yazıyorsunuz? Birileri arıyor, birileri yazıyor, birileri numarasını alıyor. Tamam abi hoşunuza gitmiş olabilir. Ama bu adam sonuçta nişanlı. Birazcık buna saygınız olsun. Tamam biz kavga ediyor olabiliriz, iyi anlaşamıyor olabiliriz. Ama bu adam şu anda nişanlı. Birileri demiş işte Selvi boylu Melisa'ya mı kaldın falan diye. Evet Selvi boyluyum. Akif'in Selvi boylusuyum. Var mı bir diyeceğiniz?
Var mı bir diyeceğiniz? Akif'in selvi boylusuyum. Hiç kimse de karışamaz. Kusura bakmayın da biz o kadar engelleri aştık. O kadar zor zamanlardan geçtik. Hiçbir kimse bizim aramıza giremedi. Yani bundan sonra da boşuna çabalamayın. Sizin için Akif yok. Ha belki iki dünya bir araya gelirse, kırmızı kar yağarsa o zaman Akif'i elde edebilirsiniz. Ama şu anlık için aradığınız Akif'e şu anda ulaşılamıyor. Lütfen bir 45-50 sene sonra tekrar deneyiniz. Hepinizi öpüyorum.
<laughs> Aradığınız Akif'e şu an ulaşılamıyor diyor.
Aynen.
Akif'in selvi boylusu benim demişsin Melissa.
Bu bindal da burada. Bunu da ben giyeceğim. Kimse giymeyecek. Onun tek sahibi benim. İsteyen istediği kadar uğraşsın.
Peki bununla sadece mesela karşı taraflar uğraşabilir, önemli değil. Akif sence ne diyor bu duruma?
Akif ne diyecek? Akif'in koltukları kabarıyor.
Koltuklarım ne kabaracak la?
Mutlu Akif bu durumda.
Allah Allah. Koltuklarım ne kabaracak benim?
Niye?
Abla benim amacım şu. Tamam benim hayranlarım olabilir, yazabilir. Bana gelip de niye patlıyorsun?
Ya sanki sen şarkıcı mısın?
Şöyle yapıyor.
Sen şarkıcı mısın?
Dün
Ünlü müsün? Yazar mısın?
ben ünlü oldum artık.
Oyuncu musun? Senin nerede hayranın oluyor ya?
Ben ünlü oldum artık. Bak ben ünlü oldum görüyor musun?
Nereden çıkıyor bu kadar hayran
Hayır
Ben ünlü oldum.
gerçekten?
yani. Bir vasfın mı var senin?
Benim vasfım var işte, ünlü oldum diyorum.
Ne vasfın var? Bir
Allah.
Neymiş vasfı?
mesleğin mi var?
Ne vasfın ne diyor.
Televizyona çıktın diye ünlü mü sayıyorsun kendini? Ben de ünlüyüm o zaman. Ben de televizyona çıktım, ben de ünlüyüm.
Ben buradan seyirci...
Bir oyuncu değilsin, bir şarkıcı değilsin, bir yeteneğin yok, bir şeyin yok. Niye insanlar senin hayranın?
Bilmiyorum ki.
Çünkü şoplu fotoğrafları var mis gibi.
Aynen.
Allah Allah. Bilmiyorum.
Şoplu kasları var.
Alakası yok. Bilmiyorum, hayranım çok. Ne yapayım diyorum.
Ya benim de hayranım çoktur o zaman.
Ne yapayım? Ben buradan seyircilere sesleniyorum arkadaşlar. Burada yazıyor zaten, Muhammed Akif yazıyor. Instagram hesabım Muhammed Akif 0634 ekleyebilirsiniz. Taliplerimi bekliyorum.
Manyak mısın? Manyak mısın sen ya?
Seni istemiyorum.
Allah.
Bu böyle olursa istemiyorum abla.
Seni istemiyorum diyorsun.
Bu ne abla?
E sen 50 yıl öyle deme
Ağzımı
Bak.
artık.
bozdurma şimdi benim. Burada sen ne yapmaya çalışıyorsun ya?
İşte Instagram hesabımı veriyorum.
Lan tövbe estağfurullah, Instagram hesabımı veriyorum diyor ya.
Muhammed Akif 06 ekleyebilirsiniz.
Sen niye çıktın buraya?
Niye mi çıktım?
Ha?
Ünlü oldum ya işte.
Ha, ünlü olmak için çıktım. Tüh senin kalıbına.
Ha, aynen. Doğru diyorsun.
Peki sen kısmetlerini mi arıyorsun Muhammed Akif, veriyorsun?
Ya abla bu böyle olmaz ki ya. Kız yazıyor.
Lan ne yapıyorum la?
Dün ne yaptın? Dün ne yaptı biliyor musun?
Ha, ne yaptın?
Öldürüyordum dün.
Dedim ki bu WhatsApp'ı dedim açtım.
Ne yaptın?
Bu uzanıyor bu. WhatsApp'ı açtım. Dedim ki Melissa şuna bir bakar mısın dedim. Bir hayranım yazmış dedim.
Hı. Bir de kıvanıyor ya.
Bu
Bir de kıvanıyor ya.
böyle okudu okudu WhatsApp'tan okudu okudu hepsini. Bir delilendi, bir hırçınlaştı görsen o kırmızı şey vardı ya dünkü tişörtüm. Onu aldı. Ya sen benimsin ya da kara toprağın dedi, üstümü yırttı cart diye böyle.
Hı, cart diye.
Aa.
Aha.
Başka bir şeyler yapmadığıma şükret. Cart diye yırtmışım ya.
Aha. Yastığı aldı, yastığı aldı kafama şey yapıyor, böyle yapıyor.
Senin de hoşuna gidiyor, sen gülüyorsun.
Böyle yapıyor abla işte.
Ama sen de mutlu oluyorsun, sahip çıkıyor. Yani kadın erkeğine sahip çıkabilir. Erkek de kadınına tabii ki sahip çıkmak derken ilişkisine sahip çıkabilir.
Abla ben gülmüyorum.
Ama şimdi karşı taraf gitmek istiyorsa da bu kadar kapıları açık bırakıyorsa da ne
Güle güle.
Sana da güle güle.
yapacak? Ha şimdi bak ben Akif'i gördüm.
Sana da.
Akif tamam hayranım olur, bir şey olur bilmiyorum ama Akif çok kapı açık bırakıyor gibi.
Yapma.
Evet.
Ne yapıyor?
Bunu bu şekilde, bu şekilde bunun hareket, bunun tavrını yapan Melissa.
Evet.
Yok resmini değiştiriyor, yok bilmem nesini değiştiriyor, yok güzelleştiriyorsun.
Ablacığım ben resmini değiştirmiyorum.
Hayır, niye güzelleştiriyorsun bakışlarıyla, hareketle, tavrınla?
Bak ablacığım bana diyor ki. Bak bana diyor ki, bana diyor resim yap diyor, hoşuma gidiyor, galerimde dursun diyor. Ben 7/24 onun peşinde koşamam ki sen bu resimleri ne yapıyorsun diye.
Ama sen yapıyorsun zaten bunu böyle.
Tamam da bana diyor ki galerimde duracak diyor telefonda.
Ya galerisinde durdu mu peki? Peki paylaşmadı mı?
Paylaşmayacağım diyor. Ben 7/24 bunun peşinde koşup da paylaşmış mı diye bakamam.
Peki paylaşmadım, pardon, paylaşmadı mı?
Tamam paylaşmış, ben sonradan gördüm.
Daha ne?
7/24 bakmıyorum ben onun TikTok'una. Takip bile etmiyorum ben onu.
7 demek ki paylaşabiliyor yani, demek ki inanıyorsun. Bak yine inanıyorsun. Yine paylaştırıyorsun. Senin kabahatin.
Bir de şu, bu kadar gözü dışarıdaysa niye demiyorsun sen beni hala, yani kadın bu kadar demez sen benimsin başkasının olamaz. Gitmek istiyorsa gitsin.
Gitsin ben de yani bakarım o zaman
Ama diyor ki
Tamam gideceğim ben.
yoluma.
Zaten gideceğim.
Güle güle.
ne zaman gidiyorsun?
Zaten gideceğim ben.
Bir haftadır gideceğim diyorsun daha bir arpa boy.
Allah'a bırakıyor mu? Kimliğimi alıyorsun. Yok boynumu çiziyorsun.
Abi kimliğin mimliğin bende değil, git ya. Kimliğin mimliğin bende değil.
Boynu üstümü başımı dün yırttı abla. Sen gidemezsin dedi, böyle yakamı topladı yırttı. Bir de buralarımı cızdı bak,
Akif sen
İyi yaptım.
buralarımı cızdı.
gerçekten gitmek istiyor musun?
Oh elime sağlık.
Aa, babandan mektup var.
Hah.
Ne zamandır mektup görmemiştim bu arada. Mektup değilmiş ya bu, ne bu?
Bilettir.
Aa, biletini almış baban.
Güle güle, yolun açık olsun.
Sıkıntı yok.
Teneke bağlayayım da yallah git.
Sıkıntı yok. Ben giderim.
Güle güle.
Ben giderim.
Güle güle.
22 Eylül Cuma saat 21'e bilet. Yarın saat 9'a Esenler
Oh be.
Güle güle.
Otogarı'ndan Mersin Otogarı'na.
Defolsun gitsin yeter.
Giderim.
Ben de burada işimi yaparım, bilmem ne ederim. Yeter.
Tabii canım.
Oğlumu çağırıyorum, işi de hazır, eşi de hazır.
Hiç umurumda değil. Defolsun gitsin. Ben onun için kendimi rezil edemem bu saatten sonra.
Etme.
Ne diyorsun Akif buna?
Etme.
Hiç umurumda değil.
Baban yollamış.
Vallahi sevindim, iyi.
Defolsun gitsin.
Güzel. Sen git.
Yalnız hayatına aldığı insanı da benim gibi evinden barkından etmesin.
He.
Onu söyleyeyim. Hayatına aldığın insanı benim gibi sokaklarda süründürüp de aleme maskara etme.
Evinden barkından etmesin mi? Evet. He. He, sürünmeyeydin.
Benim hayatımı kararttın, başkasının hayatını da karartma.
He he, aynen aynen.
Nasıl kararttı senin hayatını Melissa?
Gidecek bir yer bırakmadı, sığınacak bir kapı bırakmadı, çalışacak bir iş bırakmadı.
Çalışacak iş mi?
Bunların hepsini Akif yaptı. Ben onun yüzünden sokaklarda yattım.
Hayatında çalışmışmışsın lan. Bir gün telefoncuda çalışmış, ondan sonra çıkmış. Bir gün, bir gün ha. Bir gün.
Bir gün mü çalışmış?
Sen onu da yapmadın.
He. Ben onu da mı yapmadım?
Melissa bir gün mü çalıştın
Sen onu da yapmadın.
Onu da yapmadım.
Evet.
gerçekten? Bir gün çalıştın.
Evet.
Neden? Bir gün sonra ne oldu?
Adam dedi ki performansın iyi değil dedi. Hesap yapmayı bilmiyorsun dedi.
Ha. Valla o oteldeki gibi yaptıysan işleri kötü.
Okul... Hayır. Ben matematiğim iyi değil benim. Zaten ailemi de biliyorsunuz, okula da göndermediği için adam dedi hesap yap diye.
Bir şey söyleyeceğim. İlla matematik işine gerek yok ki. Temizlik işi olur, farklı işler olur.
Yo, adam beni kasaya koydu.
Tam başka işe girmedi mi sen?
Telefonların olduğu yere.
Matematiğin iyi değil, kasada ne işin var?
Adam oraya koydu. Para gelirse dedi al dedi, koy kasaya dedi.
Keşke bilmiyorum ben başka iş yapayım deseydi.
Akşam dedi. Dedim öğretirim dedi.
Öğretemeyecek kadar kötü gördü herhalde.
Evet.
Şimdi
Bununla dalga geçiyorum da. Şimdi neyse. İşe gidip çalışmadan avans alıyordun.
Akif,
Allah'ım ya Rabbim kurban oldum, deli olacağım ya.
Sen zaten delirmişsin.
biletin hazır.
Karı kız sevdasından.
Bak hala karı kız sevdası diyor ya. Adama bak ya.
Biletin hazır, ne yapacaksın?
Defolsun gitsin.
Giderim diyorum ya. Aba vallahi ben bunun kutlamasını akşam yapacağım.
Kutlama yapacaksın.
Vallahi yap.
Ben de buradan sesleniyorum.
Gitmenin mi?
Dün hani biri istiyormuş ya benimle tanışmak.
Aa, bir dakika. Evet.
Hı.
İster arasın, isterse numarasını versin bana ekiplerden. Ben de onunla tanışmak istiyorum.
Tanışırsın, tanışırsın.
Aa, hani o bize yazan kişiyle mi seninle tanışmak isteyenle?
Evet. Evet.
Tanışırsın, tanışırsın.
Sana mı soracağım?
Ne olacak?
Tanışırsın canım, tanışırsın.
Ne olacak hemen böyle yani birbirinizden ayrılacaksınız, hemen ilişki mi başkasıyla
Bana ne?
Ben de buradan
yaşayacaksınız?
Bana ne?
seyircilere sesleniyorum.
Aha.
Instagram'ım hesabım Muhammed Akif 0634 eklesinler.
Benden önce Instagram hesabını duyurdu. Benim bir şey yapmama...
Duyuruyorum, herkese duyuruyorum. Bütün Türkiye duysun, beni eklesin.
Lan o zaman bak ben sana bir sorum var.
Tamam mı?
Çok mantıklı bir şey soracağım.
Tamam.
Madem öyle yayınlara çıkıp da kadın arayışındaydın.
He. He.
Niye diğer yayına çıktın? Buraya geldin. Ben Melissa'yı seviyorum. Ben Melissa için ailemi silerim dedin.
O zaman var ya, o zaman adam olacaksın.
Sen çok ikiyüzlü bir insansın.
Adam olacaksın, adam.
Senin bir... Lan daha ne yapayım?
Adam olacaksın.
Sırtımda mı taşıyayım seni?
Bu telefonu bak ben ne dedim?
Ha? Ya telefonunda sen de yerin dibine bat
Ben dün ne dedim?
Heh.
ya.
Dün ne dedim? Söz verdim. Namusum şerefim üzerine yemin ettim, söz verdim.
Ne sözü verdin?
Kim yazarsa yazsın göstereceğim dedim.
Umurumda değil, ne yaparsan yap.
Gösterdim. Buyur Melisa dedim. Bak yazmış dedim.
Bir delilendi görsen üstümü başımı yırttı.
Hak ettin. Kaç gündür yüklendin bana. Yüklendin kaç gündür. O yüklenmelerin acısı çıktı işte senden.
Sen benim üstüme niye yürüyorsun? Hani Esra abla haksız mıyım?
Yürürüm.
Bak ben Melissa'nın en çok neye kızdığını biliyorum. O mutfak görüntülerine kızdın sen.
Heh.
Hayır.
Ama sen orada kızdın, iyi gelmişti.
Gelip bana kadınların mesajını gösteriyor. Ben dün dedim ki bak dedim tamam yazıyor olabilirler.
Allah Allah.
Yazmalarını engelleyemem. Hatta bunu ağlayarak söyledim. Yazmalarını engelleyemem ama dedim hiç değilse dedim oku, engelle, sil, bana gösterme. Gösterdikçe ben kötü oluyorum dedim.
Dün de ne dedi? Dün de ne dedi? Bir dakika ya.
Sinirleniyorum çünkü hazmedemiyorum ya.
Bir dakika. Dün ne dedi Esra abla? Bu dün ne dedi?
Saklamasın benden hiçbir şeyi.
Buyur.
Ama gördükçe sinirlerim bozuluyor.
Saklama. Abi öyle
O zaman
Dayanamıyorum.
olmaz ki işte.
göstersin mi göstermesin mi?
Göstermesin, engellesin, silsin.
Şu bak mutfak görüntüleri görüyorum. Onu ben bir daha görebilir miyim? Çünkü dün bana çok kişi yazdı.
O da işte bunun rezil etme çabalarından biri.
Sen hani eş olmaz ondan dedin ya. Eş olmaz dedikten hani dediği görüntüyü.
Dün bir de bana bir kelime dedi.
Heh.
Dün bir de bana bir kelime dedi. O kadar zoruma gitti ki.
Ne dedi?
Ondan sonra ben ona saldırdım.
Ne dedi sana?
Sen dedi konuştuğum kadınların tırnağı bile olamazsın dedi. Ondan sonra ben ona saldırdım.
Bu çok kötü bir söz.
Allah Allah. Bana ya.
Bir dakika, sen kimlerle konuşuyorsun da Melissa onların tırnağı olamıyor?
Abla kimseyle konuşmuyorum.
Ondan sonra ben ona saldırdım.
Bak bana diyor ki.
Peki ne demek bu söz? Sen konuştuğun kadınların tırnağı bile olamazsın ne demek?
Bana geliyor diyor ki. Bak.
Lafı çarptırma.
Dur bir tane onun
Kadın sana soru
Ne
açıklamasını da yapacağım.
soruyor.
demek? Ne demek bu?
Bundan eş mi olur?
Senden olur mu?
Bundan eş olmaz olur mu?
Olur mu?
Senden olur mu?
Bana geliyor diyor ki. Kesinlikle ne olursa olsun diyor bana yazışmayı göstereceksin diyor. Eğer sildiysen diyor silmeyeceksin diyor. Dün göstereyim bakıyorum üstüm atlıyor üstüm başımı yırtıyor. Abi göstersem suç, göstermem mi suç?
Benim senin üstüne atlama sebebim o lafı söylemen. Ben gelip sana desem ki Akif sen benim hayatıma giren erkeklerin yanında hiçbir şeysin. 5 kuruş etmezsin desem senin de zoruna gider.
Hı.
İkimizin de önceki hayatları var değil mi? İkimizin de önceki hayatları var.
Tamam yeri geliyor bak.
Ben gelip sana desem ki Akif benim hayatıma önceden giren insanların yanında sen 1 liralık adam etmezsin desem zoruna gitmez mi senin?
Sen bana dün ne dedin?
Ne dedin?
He?
Ne dedin?
Dün ne dedin bana?
Bir şey söyleyeceğim.
Ya bir git ya.
Melissa'dan önce ne kadarlık bir ilişki yaşadın sen?
Ben diyor
Bütün ilişkileri hep biri aldatmış, biri borç takmış, biri dolandırmış.
E niye onlar sen onların tırnağı etmiyorsun bu kadar kötüyse?
dolandırmış.
Yok yok.
Dolandırmış, aldatmış.
Sosyal medyadan konuştuklarının tırnağı etmiyormuşum ben.
Oğlum sen sosyal medyada konuştuklarımı nereden biliyorsun ki sen?
Kendin söyledin.
He? Bir Nurcan vardı o.
Nurcan iyi miydi?
Onurcan da
Ablam bana.
E ne o zaman öyle diyorsun kıza? Bir dakika,
aldatmış.
Bak diyor ya.
bir dakika, ben şu videoyu görmek istiyorum tekrardan. Bir şu mutfak videosunu görelim. Dün çünkü asıl mesele oradan çıktı. Gördükten sonra bu videoyu sinirlendi aslında Melissa.
Ondan sinirlen.
Sesli gösterelim.
Bakın Esra Hanım bakın. Böyle bir kadın mı olur bakın. Bakın. Görüyor musunuz? Bak. Bakın.
Bakın. Kaç gündür söylüyorum topla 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 toplamıyor. Bakın. Gördün mü tatlının tabağı yıkamadı. Dündendir böyle söyledim. Bu böyle. Burayı pişirdi, yumurta pişirdi. Yedi yedi tabağı yıkamadı. Bakın Esra Hanım. Bak. Masanın halini görüyor musunuz? Masayı toplamadı Esra Hanım. Ekmek getirdi dün. Onu yemedi. Yumurta pişirdi, yemedi. Bakın. Görüyor musunuz masanın halini? Masanın halini görüyor musunuz Esra Hanım? Bakın bulaşıklar. Bulaşıklar. Dündendir böyle söyledim, bulaşıkları yıkamadı. Bakın. Görüyor musunuz? Bak tatlı tabağı yıkamadı. Böyle bir kadın olur mu? Ya söyleyin Esra Hanım. Buyurun bak yumurtayı pişirdi, oraya bıraktı. Ne tavayı yıkadı ne bulaşığı yıkadı. Görüyor musunuz? Bak.
Senin gibisine öylesi gerek.
Ne diyorsunuz bunu gördüğünüz zaman? Yani şimdi bunu görünce tabii ki de hani çok kirlenmiş bir mutfak görüyorsunuz.
Şimdi
Darmadağınık bir kanın. Ama bunun iki boyutunu da düşünün hanımlar. Şunu söyleyeceğim. Böyle bir şey bıraktınız. Evet, temiz titiz değilsiniz. Bir de bunu çeken bir sevgiliniz var.
evet.
Hayatınızdaki adam bunu da herkese gösteriyor. Bu iki türlü düşünün bunu. Kadriye Hanım.
Bir de
Söyleyeyim. Herkes Melissa'ya yükleniyor ya. Akif birincisi sen Melissa'yı çok seviyorsun. Bu bir. Bak bir dakika sus.
bu mu?
Sen çok seviyorsun. Telefonunu kıracaktın burada. Benim gözümden kaçmadı Melissa'ya kendini ikna etmek için, göstermek için. Bu bir. Sen neredeydin o dağınıklığın içinde? Sen niye toplamadın bulaşığı? Sen neden bulaşığı yıkamadın?
Aşağı inip oturuyor gece 3'lere kadar.
Bir dakika, bir dakika yavrum, bir dakika. Sen bunu burada rencide edip seni kıskanması senin çok çok hoşuna gidiyor. Bu iki. Sen neden yıkamadın? Sen neden toplamadın? Eşit ya, hayat eşit.
Soralım.
Sen ne iş yapıyordun?
Soralım Kadriye Hanım.
Hayat müşterek.
Neden sen toplamadın?
Ya abla ben buna dedim ki ortalığı topla.
Cevap ver soruya.
Doğruca.
Kaynatma.
Allah Allah.
Kaynatmadan cevap ver.
Neden sen toplamadın?
Bir konuşma da konuşayım. Ben dedim ki aşağı dedim gidip çağıracağım. Sen buraları en azından dedim topla, toparla. Gerisini ben hallederim.
Lan aşağıda yemek yiyorum ben. Yemek yemek.
Tamam.
Sen çay keyfi yapıyorsun, ben yemeği bırakayım orayı toplayayım.
Yemekten sonra çay keyfimi yapıyorum.
Ha?
Bak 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 görüyor musun? Bak. Ben çay keyfi yapacağımışım aşağıda. O gidecekmiş yukarıyı toplayacakmış.
Sen niye toplamadın peki?
Ha?
Ben niye toplayacağım abla?
Hayat müşterek.
O ne demek? Ben niye toplayayım derken ne demek yani?
Tamam ben niye Yeri geliyor, yeri geliyor ben yardım ediyorum.
Kadın mı yapmalı diyorsun?
Aha etmiyorum de.
Yapamam, kusura bakma.
Aha etmesin, etmiyor de.
Nerede yardım ediyor? Ha?
He? Elbise yıkanınca elbiselere asmıyor mu, düşmüyor mu?
Puh, yalancı.
Ya yalancı diyor lan. Senin gibi yalancı mı gördün?
Ben niye toplayayım diyorsun Melissa, neden?
Bak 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 bak.
Hayat müşterek. Biz bir yola çıktıysak evlenme yoluna her şeyi birlikte yapmak zorundayız.
Yok.
Yani sen o gün onun yapmasını mı istedin?
Melisa Hanım.
Allah Allah.
Onun yapmasını değil. Benim zoruma giden,
Hüseyin Bey buyurun.
Şimdi şöyle bir şey var. Melisa Hanım haklı tabii. Bunların ortak müşterek yapılması lazım. Ama ben burada 3 tane şey görüyorum.
Hı hı.
Rezalet. Birincisi, bir insan yediği içtiği yeri bir kendi temizler. O müşterek falan değil yani. Kendin yediysen kendin temizleyeceksin. Pisliğini kendin temizleyeceksin hayatta. Yani başkasını buna müşterek etmeyeceksin Melisa Hanım, bu bir. İki, Akif, böyle bir durum gördüğünde senin eşin olacak kişi ya bu. Sevdiğin kişi. Kusurlarını örteceksin ya.
Abi tamam da.
Bak, kusurlarını örteceksin. Gelip uyaracaksın. Kusurlar nasıl örtülür? Uyarırsın. Kendin yardım edersin, temizlersin. Evleneceğin kişinin şeyini, pasaklılığını, şunu bunu tüm topluma vermeye, veriştirmeye gerek yok ki. Sen de temizleyeceksin ya.
sen burada kendini rezil ettin, beni değil.
Yanlış yapıyorsunuz yani. Ne?
Niye kendimi rezil edeceğim canım, Allah Allah.
Siz de bakın. Melisa Hanım, sonra bu ilişkiyi TikTok'ta, Instagram'da yaşamayın kardeşim. Bak, gerçek hayatta yaşayıp durursunuz zaten. Kendinize daha çok zaman ayırın. Ötekine berekene laf yetiştireceğinize. Sen onun babasına, sen Instagram'daki kızlara laf yetiştireceğine birbirinizle bir oturun bakalım. Uzun boylu bir konuşun. Şimdi ne yapıyorsunuz siz ya?
Peki bir şey sorabilir miyim?
TikTok'tan cevap veriyorsun sen ona.
Bir şey sorabilir miyim abi?
Ahara. Sen Instagram takipçisini arttırdıkça onu kıskandırıyor. Böyle ilişki mi olur ya?
Bir şey sorabilir miyim abi?
Bir de Hüseyin Bey her an sizden vazgeçecek biri var karşınızda. Evlenmeyi düşünüyorsunuz ama bakın bilet geldi, nasıl sevindi Akif.
Evet. Evet.
Evet.
Abla, abi bir
Kesin.
Gidecek yarınki biletle
şey sorabilir miyim?
Evet.
her an sizden vazgeçecek. Öyle değil misin Akif?
Beni
Avukat beye bir şey sorabilir miyim abla?
Tabii.
kullandığına bu kadar eminim ki
Bir dakika.
Ne anlamda kullanıyor seni?
her anlamda.
Lan seni kullanmıyorum bak, beni deli etme.
Her anlamda ben bunu kendisine de söyledim.
Yalan söyleme. Yalan söyleme.
Sen beni dedim yanında farklı amaçlar için tutuyorsun.
Yalan konuşma, yalan konuşma. Senin gibi hayatımda yalancı bir insan görmedim zaten.
Tabii.
Sen kullanıyor musun Akif Melisa'yı?
Yok ya, kesinlikle ya.
Sen neye öyle düşünüyorsun Melisa?
Niye?
Her anlamda ben bunu düşünüyorum.
Bak bak bak.
Her anlamda.
Dün de aynı şekilde söylüyor. Tamam madem bak ben sana diyorum ki madem güzelce söylüyorum. Madem ben seni
Akif'in hiçbir zaman beni gerçekten kalpten sevdiğine inanmadım. Ha ilk
Peki niye
ya
başta
evlenmeyi düşünüyorsun böyle biriyle?
inanmıyorum da niye gitmiyorsun diyorum ya.
Heh.
düzelir diye.
Ya düzelmez yani o.
Bak hala ya.
Düzelmez ki o.
Düzelir diye.
Gitsin istiyor musun Akif?
Giderim, umurumda da değilsin.
Ya abla madem güvenmiyor, madem inanmıyor, beni gerçekten sevdiğine inanmıyorum diyor. Beni kullanıyor diyor. Niye gitmiyor o amacım ya?
Gerçekten seven bir insan, gerçekten seven bir insan.
Niye gitmiyor ya? Bırak ya.
Ya burada şov yapma ya. Burası senin şov mekanın değil. Ciddi ol. Kime şov yapıyorsun? Kime kendini göstermeye çalışıyorsun?
Ben
Benim sana güvenmeme sebebim, sen gel burada bir sürü kadına Instagram hesabını ver, sonra da benden güvenmemi bekle. Böyle mi güveneyim ben sana? Evleneceğim insan, hayatımdaki insan burada gelsin milyonlara beni takip edin, Muhammed Akif bilmem ne diye takip edin desin, ben o insana güveneyim.
Peki.
Ne güzel ya.
Tamam bir dakika. Avukat beye bir şey soracağım.
Bana değil.
Ne?
Sonra.
Her seyircilere sesleniyorum.
Düne kadar bana demedi mi ki kim yazarsa yazsın bana göstereceksin demedim dedi. Bu lafı kullandı. Sözümü kesme.
Tamam ben dedim.
Sözümü kesme bir.
Ya bir git ya.
Kullandı mı kullandı. Peki dün WhatsApp'tan bir bayan sana hayranım, seni çok seviyorum. Ondan sonra seninle tanışmak, bir dakika tanışmak istiyor.
Ya sen nesin de senin hayranın var? Vasfın ne?
Bir dakika.
Vasfın ne?
Ya bir dakika anlatıyorum. Bana göster diyor.
Silseydin keşke. Belli ki kıskanç bir kadın var karşında.
Ondan sonra ben de buna gösterdim.
Siliverseydin. Evet. Ben de görsem ben de kıskanırım.
Bana
Hoşuma gitmez yani. Ay bu ne?
Yani.
Heh.
düne kadar dedi ki kesinlikle mesajı silme, bana gösterdi. Madem gösteriyorum, göstermesem ayrı, böyle ayrı.
Ya bak sana diyorum ki canım yanıyor.
Niye sinirleniyorsun da benim tişörtümü yırtıyorsun?
Bana mesaj geldiği zaman sen deliriyorsun.
Buralara cızdı mı cızdı.
Titriyorsun ya hani titrek aznif gibi titriyorsun ya.
Niye titriyor?
Deli mi? Bana biri mesaj yazdığı zaman, biri TikTok'tan neyi takip ettiği zaman titriyor, deliriyor. Benim de canım yandığı için dedim ki bak gelse bile sil, engelle, bana gösterme dedim.
Bak düne kadar da ne diyordu? Silme, bana göster diyordu.
Abi gördükçe canım yanıyor.
Ama dün engelle de dedi bir ara. Engelle dedi. Ben şey yapmayayım dedi. Engelle dedi.
Evet.
Peki şimdi hattımızda bir hanımefendi varmış. Emine Hanım.
Efendim, Allah yardımcınız olsun.
Merhabalar.
Merhaba.
<laughs> Merhabalar <laughs> siz de görün.
Çok yaşayın.
Çok teşekkür ederiz Emine Hanım. Hoş geldiniz. Buyurun, ne söylemek isterdiniz?
Melissa zor durumda, bıraksın artık Akif'i. Ben yalnız kalıyorum. Gelsin beraber kalalım, kafasını dinlesin.
Aa!
Ha. İyileştiği, kendine şey olduğunda işte buluruz ona.
Bul bul, iyi olur bul.
Nereden arıyorsunuz Emine Hanım?
Biz Burdur.
Ne güzelmiş.
Burdur'dan arıyorsunuz. Siz ne işle uğraşıyorsunuz? Kaç yaşındasınız?
Ben emekli. 53 yaşında.
Emeklisiniz. Tek başınıza mı yaşıyorsunuz?
Evet, eşim vefat etti.
Başınız sağ olsun. Peki Melissa yanınızda ne yapacak? Size arkadaşlık mı etsin?
Arkadaşlık etsin, çalışma psikolojisi düzelsin. Çalışmak isterse ona işte bulurum, parasını kendine kazanır.
Olur.
Bir soralım, ne diyorsun Melissa?
Çok sevinirim.
Gider misin Burdur'a?
Giderim. Giderim.
Bırakacak mı Akif'i?
Yapacak bir şey yok.
Bıraksın artık ya.
Bıraksın diyorsunuz.
Bıraksın.
Neden öyle dediniz?
Ama ve gittikçe kötüye gidiyorlar. Düzelme yok Esra Hanım.
Evet.
Sizce Akif seviyor mudur Melisa'yı?
Seviyorsa bir süre sonra belli olur. İkisi de kafayı dinleyince pişman olur, birleşirler. Sevmiyorsa herkes yoluna gider.
Yani siz diyorsunuz ki hemen Melissa gelsin yanıma.
Gelsin.
Siz yani onun manevi annesi olacaksınız.
Evet, evet. Annesi, ablası.
Bak ne tatlı bizim insanlarımız var.
Allah razı olsun.
Görüyor musunuz? Manevi ablası olacağım, annesi olacağım diyor.
Gerçekten çok güzel bir çözüm.
Çok ne kadar güzel bir düşünce.
Çok güzel. Çok güzel bir çözüm gerçekten.
Çok teşekkür ederiz Emine Hanım. Biz de bakalım.
Melisa'yı takip edebilirsiniz benim orada kaldığımda bile.
Çok teşekkür ederiz. Çok tatlısınız, çok zarifsiniz.
Müstakil, sakin bir yerdeyim ben kendimde.
Tamam, bir bakalım konuşalım ne diyecek, o da bir düşünsün. Teşekkür ederiz Emine Hanım. Çok sağ olun.
Aha.
Ne diyorsun Melissa? Bak kapılarını açan insanlarımız var sana.
Allah razı olsun.
Ne tatlı bir hanımefendi.
Öz annesi bile sahip çıkmadı.
Ne diyorsun Akif, gitsin mi?
Senin yüzünden.
Allah'ım kurban olduğum Rabbim senin yüzünden diyorlar. Anam bile bana dedi ki kızımı ben dedi ne için kabul etmiyorum? Baban da söyledi.
Ne için?
Allah çarpsın babası ne dedi biliyor musun? Al valizi kızını nereye götürürsen götür ben ilgilenmiyorum dedi.
Siz nankör olduğunuz için.
Böyle söyle. Senin baban diyorum, senin baban. Bir gün kahvaltıya gittik.
Melissa gider misin sen?
Giderim.
Gitsin aman aman.
Yarın hemen gider misin biletini alsak Burdur'a?
Giderim.
Kaç günlüğüne?
2 günlüğüne.
Ne kadar kadın tutarsa.
2 günlüğüne gider.
Niye 2 günlüğüne gider?
Beni arayacak o.
Sen kimsin ben seni arayacağım ya? Elin karılarıyla konuş.
Karılarla konuşuyor mu lan? Kendileri yazıyor diyorum. Kendileri. Ben mi yazıyorum ya? Ben hatta dedim ki bak dedim işine bak kızım dedim.
Bak senin de biletin gelmiş, git.
Ağzımı bozarım dedim. O mesajları da attım kanala. Aha ya böyle.
Peki Akif, senin de biletin hazır, baban yolladı.
Ha.
Sen gidecek misin?
Gideceğim ben.
Güle güle.
Sana da güle güle.
Sen Antalya'ya gideceksin.
Yolun açık olsun. Allah mutlu
Sen
Senin de.
etsin.
Burdur'a.
Aynen.
Yani ayrılıyor musunuz?
Aynen.
İşim olmaz abla ya. Aman gözünü seveyim. Git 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 git.
Ya sanki Esra Hanım kendi çok haklıymış, düzgünmüş gibi bu kelimeleri kullanıyor ya, en çok o benim zoruma gidiyor.
Peki Melissa, en son noktaya gelmiştik. Sağlık ocağına götürdük. Son nokta yani kınalarını tekrar yapacağız dedik. Nikah yapacağız dedik. Ne oldu böyle?
Çünkü Akif sorumluluk alamayan biri. Önceki ilişkilerinde de böyle olmuş.
Sen alamayan biri mi?
Hiçbir ilişkisi uzun sürmemiş.
Sorumluluk alamayan biri öyle mi?
En fazla 3 ay 4 ay.
Ha. 3 ay 4 ay.
Hiçbir ilişkisi bu kadar sürmemiş.
Doğru canım. Dün gece ne düşündüyse.
Bu ilişkide benim zorumla bu kadar sürdü, 2,5 yıl. Benim zorlamamla sürdü.
Seni zorlamanla.
Sen nasıl zorladın yani Akif'i?
Yani seviyorum ediyorum diyerekten, yanıma
Hı hı.
Ben bak bak bana bak bana.
çekerekten bu kadar sürdü.
Bana bak. Ben sorumluluk alamayacak bir insan olsam
Senin suratına görmek istemiyorum, bakmak
Ya ben bir şey
bak bak.
istemiyorum.
söyleyeceğim.
Sorumluluk.
Kadınlarımıza ne söylemek istiyorum biliyor musun? Zorla kimseyi tutmayın hayatınızda. Yanınızda olmak isteyen sizi sevdiği için, önemsediği için olsun. Yok seviyorum, fedakarlık yaparak, kendinizden vererek, bu kadar, bu kadar kendinizi değersizleştirerek kimseyi yanınızda tutmayın. İstiyor mu sizi, seviyor mu sizi? O zaten sizin yanınızda olmanın nedenini bulur. Böyle her fırsatta, her en ufak şeyde bir bahane bulup gitmek isteyene güle güle diyeceksiniz.
Aynen öyle.
Zaten isteyen binlerce neden buluyor sizin yanınızda olmanız için. Görüyoruz ki en ufak bir fırsatta, en ufak bir sebep bulursa Akif gideceğim, gideceğim, gideceğim.
Ben çabamı gösterdim.
Sen de ağlıyorsun, gitme, gitme seviyorum, ben sokakta kalacağım. Böyle dedikçe daha da değersizleşiyorsun.
Ben çabamı gösterdim.
Ben bunu gözümle görüyorum ya. <laughs> Gözümle gördüğüm senin değersizleştirdiğin, onun da yükseldiği narsist oldu önümüzde.
Aynen.
Önümüzde başka bir insana dönüştü Akif.
Hayır Esra Hanım.
Sen yalvardıkça, istedikçe.
Bakın bu adam şarkıcı değil, oyuncu değil.
Bir vasfı yok. Bu adamın nasıl hayranı olabiliyor?
Allah'ım yarabbim ya.
Benim aklım almıyor.
Ama kendini yakışıklı buluyor Akif.
Ya Esra Hanım benle buluştuğunda kapkara bir şeydi bu ya.
Kapkara mıydım?
E nasıl aç?
Kapkaraydım.
Ne oldu?
Ama o kadar.
Sonra mı
Allah
Ben
değişti, açıldı rengi?
Allah.
adam ettim bunu.
Şimdi şöyle anlatayım ben.
Herhalde o yüzüme un falan sürdüm.
Melissa o kadar da basite indirgeme. Esra Ezmeci'nin programına çıkıyor, 80 milyon kişi izliyor. Bayağı da neşeli adam. Yalan atmayın.
Diğer yayındayken de
Esprili adam. Sizin aranızdaki ilişki bambaşka olabilir. Ama etkilenecek insanlar olabilir yani.
Ya benim sadece zoruma giden şu.
tam etkileniyorlarsa gitsin evlensinler.
Yani Esra Ezmeci'nin programına çıkıyor, 84 milyon kişi izliyor. Tabii ki şey yapacak, takipçisi artacak.
Tam etkileniyorsa evlensin kiminle evleniyorsa.
Etkilenir yani.
Evlensinler.
Eli yüzü düzgün bir adam.
Bir dakika, bir şey var bu arada. Bakayım. Şimdi geldi. Daha gelmedi. Sana bir mesaj var Melissa. İsmini vermiyorum şu an. İzmir Çeşme'den bir bey arıyor. Kokoreççi dükkanı varmış.
Hı hı.
Melissa'ya talip, 36 yaşında evlenmiş ayrılmış.
Allah Allah. Görüyor musun?